Evet, merhaba. Bugün sizlerle CASE oynayacağız. Bu korkutucu oyunu oynayacağız. Yeni oyun diyor. Tabii yeni oyundan demiştim. Ne diyor? Sınırsız sağlık. Tın almak. Bu oyunda üç kalbimiz var. Bunda bir şey yırtık. Aha. Bugün böyle bir korku oyunuyla karşılaştık. O da bu çok iğrenç bir oyun. Umarım bu oyunu oynamam. Bu birazcık fazla. Mesela üç Granny üç oynasaydık şu an daha mutlu olabilirdim. Çünkü burada birazcık abartı var. Bunun birazcık korku oyunu. Korku gecesine hoş geldiniz. Çok korkutucu. Çok korkunç bir oyun. Şimdi devam edeceğiz. Böyle bir oyun şimdi. En son korkunç oyunlardan. Aa! O neydi? Tipsiz bir şey bize bak. Merhaba. Uyandım.
Looks like I fell asleep.
Uyumaya kalmışım, karşı olmuş.
It's almost midnight. What is it? Strange.
Neydi?
No one else should be here.
Ne diyoruz?
I'll go check.
Gibi bakayım. Bakmasan, bakmazsan, gidip uyusan, sakin sakin, güzelce. Belki hırsızdır. Hırsız eşyanı çalsın. Ben niye önemseyeyim sakin? Ben kalkabiliyor muyum ya? Nasıl üç düğmeye bas. Aha. Yap.
Ah, yes, the tablet. The department relies too much on this new monitoring system.
Evet. Aha tablet. Bak.
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
Sistem kafayı da... Ne diyorsun ya? Bunu anlamadım ki ben. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne? Şimdi bas düğmeye bas.
How much does it cost?
Üç düğmeye bas.
Okay, got it. What a comfortable gadget. In ten years, these are gonna be everywhere.
Aa.
But still, a human is irreplaceable.
Bu Freddy gibi bu oyun.
I'll go ahead and have a look around. The battery drains out very quickly. We need to save the battery's energy.
Böyle şeylere bakabiliyorum. İpucu düğmesine.
Excellent. There's a charger in Ben's office.
Harika.
Hell, what is it?
Ha? Ha?
You'd better approach the fuse box in the control room.
Ha? Ne oluyor? Ne oluyor?
The evacuation scheme on the wall in the room.
Ne oluyor?
The control room is in B seven.
Öldüm. Bunu mu açacağım? Çok güzel oyun oyun. Bu ne? Kanserim. Ne yapacağım? Böyle bakıyorum. Intro. Official no no. Pili bitti. Ben bunu nasıl şarj edeceğim? Buradan gidiyor. Ha? Ha? Ne burada takla? Anladım. Taklatçı çocuk var burada. Evet, takla atmış. Burada da bir şey yazıyor. Ne yapmam lazım? Bunlara bakabilir miyim? Ofisteymişiz biz. Bunlara bak. Bu oyun ünlü olması gerek. Bu oyun. Geçebilir miyim? İzninizle. Yerde bir hain takabı. Ha, polismiş o. Polismiş. Hain takabısı sandım. Hain beni kan dökmeye kurban. Kapı kilitli, ne kadar güzel. Oyun Türkçe olması iyi. İngilizce oyunlar değil. Hay. Gerçekçiden kopya çekmişler. Gerçekten gerçek gibi hissediyorum şu an kendimi. Şu an buradan mı geçeceğiz? Her tarafa bakmam lazım. Bize pilot key lazım. Şu kapıyı arkadan kapatırsam sevinirim. Sevinirim. Aslında şu karga burunlu oyuna benziyor. Ofis diyor. İşte burada ne var? Şimdi bak. Burası benim geldiğim yer gibi. Aynen burası. Anahtarları nerede bulacağım ben? Bunu şarjı da yap. Bir şey yap. Şarjı takmam lazım. Ya bunun direkt şarjı bitemez ya. Tabii ne yapacağım? Nereden gideceğim ben? Arkadan gidemem. Benim şeyi... Bir şey var. Bir şey var. Bir şey gördüm galiba. Bir şey var. Işık tuttuğum için çok sansızsın. Bir şey, bir ses var. Ha? Oraya giderken böyle bozumsu müzikler verme bana. Aslında bozumsu müzikler iyidir. Ne bu, buraya git. Kapı gitti. Hoş geldim. Dur, ışığı aç oğlum. Kör mü? Ha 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 kapıyı aç. Her şey kilitli olmasın bayağı. Anahtarı ben nasıl bulayım bu şu karanlıkta? Bir fenerim var.
You. You. No. Yani bu. Ay, buradan geçmek için bana hiçbir neden bırakma. Kitli. Abi her şey kilitli galiba. Evet, her şey kilitli. Bu da bizi engellemek için en müthişlerinden, bu da pili bitmiş. Oh. Bu bizi öldürecek. Bu bizi öldürecek. yirmi beş not. Dibine girirsem. Eee. Eee. Dayı. Dayı uyan. yirmi üç ne mi? Kapıyı açar mıyım? Açar mıyım canım? Gözünü açma. Ben gidiyorum. Senden koptum. Senden koptum tipsiz huysuz dayı. Oha gittin mal. Gittiğin yerleri de kilitliyorsun. Ne yapacağım? Kapat. Kapattım ışıkları. Bize bir şey lazım. Ne oluyor? Burada bir şey var mı? yirmi beş üç. yirmi beş üç. yirmi beş beş. Ne yapacağım? Işıkları aç. Işıkları açacağım. Işık ilerle. Değil mi yer bura? Işıkları aç. Işıkları aç. Arkamda bir şeyin adımını duydum. Bir şeyin adımını duydum. Arkamda neler dönüyor? Ne yapacağım ben ya? Buna burada boyunca boyun boyla bağladı. Geziyorum ama. İnsan gözünü açtın. Ne yapmak istiyorsun? Şurada bir şey var, evet evet. Işık niye açılmıyor? Abi oyun buga mı girdi? Hı? Aha. Aha. Ne oluyor?
Oyunu bugamaya girdim. Işık kapattım. Sonsuza kadar kapandı. Ee biz böyle oturalım. Saçmalığa bakın ya. Böyle oyun mu olur?
Looks like I fell asleep. It's almost midnight.
Ne yapıyorum anlamadım. En baştan başladım. B C nokta bir şey istiyor bizden. B bu mu? B B B yazmıyor ki. Böyle bir gideyim anahtar kapılara bakayım. Mesela buradaki açıldı. Ne yapacağım ya? E bu oyunu böyle gezeceğim. Hiçbir şey bulamıyorum. Ne yapacağım ben? Kitle. Bu da kitle. Galiba bu ikinci videoda bir şeyler yapabiliriz. Bunda da hiçbir şey anlaşılmıyor. Ne? Kapıyı açtım. Nineler geldi. Nineler patladı. Bunu pukladı. Ne yapıyorsun burada başkan ne? İşte burada. Aha. Hı. Burayı beğendim. Kabus için çok güzel bir yer. Ama çık. Şimdi burada olayımı anlamadım. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Bunu da kapı kilitli. Allah Allah, ben ipucu istiyorum aslında. İpucu. Aç. Kontrol odasındaki ipuçları aç. Açılmıyor. Kontrol odası. Hangi oda? Kilitli. Buraya açacağız. Hı? Hı? Ha? İyi. Korkmuyorum. Sen bir eş, eşulisin. Kontrol odası dediği hangi oda? Hepsinde Rom var. Rom'a da giremiyoruz. Bu oda. Kesin bu oda. Kapıyı kapat da. Böyle. İşte burası kontrol odası dediği bu. Hı. Buraya girip bakacağım. Ha? Ah! Oh, oh, oh!
Bizi yedi.
Hmm, what a terrible dream. It is midnight already. Time to go home.
Rüyaymış. Ha? Ne oluyor?
Night call. Let's hope nothing serious.
Uyarı başkan bir yer. Başka bir. Merhaba psikopat. Ne harika bir gece değil mi?
I'm sure you don't remember.
Hatalarıma eminim.
A lot of time.
Ölme zamanı mı? Ne oluyor? Ne diyor bunlar? Dırı dırın dırı dırın. Yani ne diyorlar bunlar?
System. One day, you took everything I had, and now it's time to pay. In this building, there are some echoes of the past.
Ha?
Try to collect them.
Bu korku gecesi olacağı için yirmi dakika olacak beyler. Uyarımı veririm.
What a psycho! What happened with the lights?
Psikopata bak.
Is this some kind of... Um, I should go check out the fuse box in the control room.
Güzel. Kontrol odasında hatta anahtarları bulmalıyım. Kontrol odasındaki bul, aç ve aç. Kodu bul ve aç. Hı, o ne? Bu ne oğlum? Şimdi bu neymiş? Olayı kurbanı dışı sıçraytı ayladı. Hastanede iki ay komanda kaldıktan sonra uyandı. Ee, kısa süreliğine bir şey kafayı yemiş, kaçmış. Olay müdahale eden polis memurun psikolojik müdahale geçti ve doktorlar göre bu olay geçen memuru üzerine ciddi bir ne bir duygu etti yaratık. Bu çok uzun ya. Konuştum diyor. Konuştum mu? Konuştum mu? Böyle psikopat oyunda konuştum mu? Ama nerede oynayayım? Arkama dönmek istemiyorum. Hiçbirine bakamıyorum. Yine oraya gidip buradaki nota bakacağız. Emma, Emma ve Tevfik. Söylediklerini hiçbir çöp anlamadım. Bana böyle psikopat müzikler vermeye devam edersen gerçekten bu oyunu kapatacağım ve yüzüne kapatacağım, videoyu da kapatacağım. Hatta belki video da atmayabilirim. Bu korkutucu müzikler beni kalp krizine uğratıyor.
Kapı niye açıldı? Kapı niye açıldı? Hayır gitmiyorum. Güzel yayla günlerini hatırladım. Şu kapılardan birini aç. <laughs> Moral sıfır. Moral sıfır. Nokta sıfır. Sekiz sıfır. Hiçbir şey, her şeyim sıfır. Bu odadan mı gideceğim? İşte daha çok güzel yandım. Bu odada ne yapacağım? O zaman bu kapıyı kapat daha. Psikolojim bozuluyor. Hı? Saklanacağım. Fare sesleri niye geliyor? Bu oyun bizi psikolojinin güzel... Hı? Kaktüs yetiştirmişsiniz. Güzel. Kaktüs mü? Biber mi? Biber galiba. Bitki işte. Bilmediğim bitki yetiştirmişsiniz. Bunları açalım. Terlemiyorum. Çok terliyorum. Şu an korkudan terliyorum. Kalp krizinin belirtileri. İşte size belirti. Buraya gideceğim. Sonra burada bir yaratığın olduğunu göreceğim. Gir, gir, gir. Evet. Hadi sen varsın. dokuz yüz elli on dokuz. Not. Ah, ah, bugün hayat en güzel görülüyor. Psikopat pan. Üzüldüm gittim bize kapının savaşını kim sevmez ki? Bunu yazımcısı bir psikopat çünkü. Çok yüzde yüz. Selam. Selam. Ben burada civciv sesimle sesleniyorum. Sen burada ayı gibi sesle sesleniyorsun. Allah öleceğim, öleceğim. Öleceğim mi? Şu kapılar kilitli, psikolojim sıfıra dönüyor. Ölüyorum. Hızlı koşabiliyorum da. Hızlı koşmam beni çok korkunç bir şeyin sarıp yiyeceğini anlatıyor. Kontrol odasını aç. Bu mu?
Goril, goril lampa. Hı? Hı? Psikolojim, korkuyorum. Bu ne? Allah'ım başım ağrıyor. Burası bu oyundur. Uh-oh. Sinki. Müziklerin kesilmesi bana hiçbir hoş vermiyor. Bu toplamda nedir? Bir iskal görüntüsü. Şifre kodunu. Dur, dokuz yedi beş yirmi iki yetmiş sekiz. Okey.
Heck, what's the password?
Geriye gideceğim. Geriye gidip o kodu bakacağım. Kanser olup öleceğim. Ana, ana, ana. Kod ne bana ver. doksan beş on dokuz. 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 doksan beş on dokuz.
Well, I need to find the electrical panel.
Ya ben kodların kralıyım demiştim sana. Ama bu notu oku. Bu notu oku. Ne diyor bu kodda? Sınıf belki başka görev verdi. Bu kadar kork- korkunçluk fazla ama. Hı, tipekti. İyi, açıyorum bakalım.
That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
Hı? A ikiyi görebiliyorum. Arkama döneceğim ve öleceğim. Ölmedim. Güzeller güzeli. Güzeller güzeli. Güzeller güzeli. Güzeller.
Holy shit.
Lanet olsun. Lanet olsun mu? Ben de lanet olsun ağzını yapıştırayım sen. Bu yaratıklar beni bak kapacak. Nereye gitmem lazım? Oraya gideceğiz galiba. Saklan demedim lan. Ama kapıyı kapat dedim. Telefona haber ver.
Arkadaşlar siz de bugün bu gerilim oyununa sonuna geldik. Böyle videolar çekeceğim. Kesin bunlardan birine bayılacağım. Siz de çok güzel görüntüler ederiz. Yeterince gerilim verdin sanki. Sus artık manyak şey.